Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ayıcık oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Karakterimiz bu. Ve gözleri parlıyor. Böyle göstereyim.
Evet tamam. Tabela bir tane olup dışarı.
Evet arkadaşlar, böyle mor parkura geli geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Buraya geldikten sonra arkadaşlar bu taşa çıkıyorsunuz.
Bir tane yere gidiyor.
Ağaca çıkın. Gördüğünüz gibi.
Kırmızı düğme görüyorsunuz.
Hayır. Burada bir tane kırmızı düğme var.
Evet.
Bunu gördüğünüz gibi.
Ona basınca uçuyorduk biz.
Şöyle arkadaşlar.
Uçuyorduk. Bakın şimdi. Ama gidip.
Özür dilerim.
Abim abi bir şey olmaz ki. Can falan gitmedi ki.
Doğru ya. Arkadaşlar böyle çıkıp bu taşa çıkıp
Buraya sonra buraya.
bu, bu hareketi yapıp gelince basarsanız böyle oluyor.
Ay.
Hiçbir şey olmuyor.
Evet olmuyor da.
Şu an biz açmıştık onu. O yüzden öyle oldu.
Tamam da evet evet.
Değil mi Umut? Şimdi arkadaşlar size gerçeği göstereceğiz.
Gerçek bir şey göstereceğiz arkadaşlar. Bir daha da o düğmeye basacağız ve ne olacağını göreceğinizi söyleme. Söyleme.
Arkadaşlar sizin en istediğiniz parkur açılacak. Çünkü e, yani arkadaşlar böyle yani burada istenilen parkurlar var arkadaşlar. Şimdi o parkurlardan açabiliyorsunuz bu düğmeye basıp.
Evet. Bak şimdi basınca arkadaşlar ne oluyor?
İlk reklam çıkıyor.
Böyle bir bir şey oluyor.
Bu oluyor arkadaşlar, sona giden kazanır. Bir tane e, başka bir başka bir dilde e, konuşan birisi yapmış bunu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar parkura nereden başlıyoruz derseniz buradan şöyle yap.
Çıkıp bu tabelayı görürseniz böyle yapın, ondan sonra çıkın.
Arkadaşlar tabii ki de bu ayrı yer. Yani arkadaşlar tabii ki de e, şey videosu gelmesi için, böyle arı kovanı videosu gelmesi için, yani o mor parkur var ya arkadaşlar, arı kovanı, işte onun videosu gelmesi için kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Hmm. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var. Ona abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Burasını ben biliyorum. Tabii ki de çok zor. Oraya atlamalık ne alaka? Ben bir taktik geliştirdim. Şöyle A'ya basıp arkadaşlar B'ye basıyoruz. Değil mi?
Evet ama ben tekte çıkarım oraya.
Umut bak şimdi.
Piyano, piyano yok, piyano yok, piyano.
Umut şu an neydeyiz kardeşimiz?
Parkurdayız.
Hayır. Videodayız.
Video mu?
Niye? Evet.
Video ne alaka?
Sen bilmiyor musun?
Ay,
Bak. Tabii ki de arkadaşlar
biliyorum. Böyle yapın.
sonra A, <laughs> B'ye basılı tutun.
Evet.
Böyle. Böyle gelin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yere geliyoruz. Burasını da hemen yapalım arkadaşlar. Şu an yani e, ben yapıyorum. Kardeşim yanımda beni izliyor. Tabii ki de e, o da yapacak. Bazı parkurları.
Tren, trenleri ben yapacağım. Tren de var tabii de. Değil mi?
Evet arkadaşlar şöyle gösterebilirsem. Heh, burada.
Gözüktü.
Hayır hayır.
Oğlum korkma ya. Aşağı bak.
Evet arkadaşlar düşüyorduk.
Evet sonra aklımıza geldi, düşmedik. Düşeceğiz diye korktum.
Allah! Allah! <laughs>
Oğlum korkma ya, korkma. Zaten buradayız.
Evet arkadaşlar geldik. Ah! Çok zor. Abi deli olacağım. He arkadaşlar çektim.
Korktum bir anda bir şey oldu diye. Abim artık yapmıyor.
Oğlum yapmıyorum ya. <laughs> Şaka diyorum tabii ki de arkadaşlar yapıyoruz.
Abim, abim şuraya çıkarsan çıkıyorsun.
Ya çok zor. Bu ne?
Ben yaparım ki. Öpem. Geldik öpem. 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 Geldik öpem. Öpem. Geldik öpem.
Öpeyim. Geldik öpeyim. Öpeyim. Öpeyim.
Umut sus.
Geldim öpeyim.
Ya sus.
Şarkı söylüyorum.
Bu şarkı değil. Geldim.
Aa, dur bu.
Evet arkadaşlar şimdi sıra
Burasını bana bırakın. Ben burada profesyonelim. Sağlık desteğimi kullandım. Şimdi yapıyorum. Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Gidiyorum. Tamam.
yaptım mı?
Yapmadım da.
Nasıl yapılıyor?
Yaptım.
E şuraya mı zıplayacağız?
Hayır hayır. Zıplamayacağız işte. Sonra en baş alacağım beni.
Oğlum ben yapacağım zaten en başı. He, bunu.
Top. Bilmiyor mu?
Arkadaşlar burasını kardeşim yapıyor.
Ben yapıyorum.
Umut topları bitirdikten sonra bende.
Çok hızlı.
E dönüyor oğlum bu toplar. Zıpla. Tam burası benim. Burası benim abi. Tam benlik burası arkadaşlar.
Düşme bak, daha yeni geldim buraya. Zor geldim. Hayır.
Nereye gideceğim?
Şuraya. Çok hızlı.
He. Oğlum çok zor.
Sen yapamıyorsan ben yaparım orayı.
Yaptım. Şimdi nereye?
Evin içine. Evin içine giremezsin. Yasak bu.
He. Nereye?
Blokları görmüyor musun?
Umut sonlara yaklaştık bloklar varsa. Oh.
Oğlum ya. Daha yeni yapmıştım orayı ben. Orayı ben daha yeni yapmıştım.
Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim. Yanlışlıkla düştüm.
Orayı bana bırak.
<laughs>
Orayı bana bırak. Ben niye bir yaptım, sen niye çok yaptın?
Yanlışlıkla özür dilerim yaparım.
Orayı bana bırak. Yerim sen orayı bana bırak yeğenim.
Yeğenimmiş arkadaşlar. Yeğenim diyor bana.
Yeğenim orayı bana bırak.
Oğlum sen de bana burası mı?
Yeğenim bana bırak orayı. O...
Arkadaşlar yüzümüzü görmek için kısa video atacağız.
Evet.
Şaka şaka.
O blokları bana bırak. Bana bırak o blokları. Bana bir yaptırırsan böyle bir yaparsın sen de.
Oğlum bu oyun bu oyunu seviyorum ya. Ayıcık oynamayı seviyorum abi.
Tamam. Bende. Arkadaşlar sıra bende. Hadi bakayım.
Yaptın mı?
Yapmadım daha ya. Of. Du, du, du.
Oy! Şöyle Arkadaşlar şu an kardeşim oynuyor.
Evet.
O düşüyordu. Gidiyordu. Arkadaşlar Umut gidiyordu.
Ama gitmedi. Sorun yok.
Arkadaşlar sizin burayı görmeniz lazım.
Hayır buraya atlama. Gel sen seni döverim.
Buraya bakın. Gözüme. Atlıyor.
Tamam, tamam buradan buraya.
Atlıyorum dedim. Sen de tamam dedin. Ay yanlış. Arkadaşlar en azından en alta düşmedim.
Evet.
Gördün mü, en alta düşmedim. Umut özür dilerim. Ben yapabilir miyim o toplu yeri?
Abim, abim benim gibi yap. Bak, abim. Abim, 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 abim bak böyle, böyle zıplayacaksın sen. Orası öyle.
Oğlum sanki ben...
Zıpıtiş, zıpıtiş. Zıp.
Dedi.
Arkadaşlar bunu gördünüz mü?
Zıpladı.
Yani şunu fark ettiniz mi? Şuradaki akan suyu.
Zıpladı. Zıpladı.
Bakın gösteriyorum arkadaşlar. Şurada su var.
Oraya gideceğiz niye?
Burada da canım var arkadaşlar. üç canımız oluyor ayıcık oyununda. altı can da yapabiliyoruz. Düştüm.
Altı can da yapabiliyoruz arkadaşlar.
Nasıl dersiniz? Nasıl mı dersiniz? Arkadaşlar bir videoda bu oyunu öğreteceğiz sizlere.
Evet öğreteceğiz.
Ve arkadaşlar nasıl yüklersiniz bu oyunu onu göstereceğiz. Yani Play Store'a gidip bir şey yazıyorsunuz. Ama neyse. Onu şimdi karıştırmayalım. O video başka bir konu. Yani değil mi?
Abim bak bunu silme, yeni baştan başlıyor. Sonra nasıl hile yapacağız? Senin haberin var mı? Var mı?
Umut niye oyunu sileyim? Sen salak mısın? Ben senin tabletinden hiçbir şeye karışmam.
Arkadaşlar benim tabletim olduğu için almasına izin veriyorum. O yüzden elinde abimin.
Arkadaşlar bir de size söylüyorum yani.
Tamam bana ver.
Umut'ta sıra.
Ben de sıra.
Anne ben gelişiyor mu?
Görüşürüz. Piyano. Az kalsın düşüyordum topla.
Umut piyano piyano ne? Piyano.
Piyano, piyano boy.
Piyano piyano boy piyano boy.
Bak böyle. Aa!
Piyano boy.
Yanlışlıkla düştüm. Ya yanlışlıkla düştüm oğlum ya. Düştüm ya yanlışlıkla. Yes.
Hemen gidelim arkadaşlar.
Düştüm ben. Sen yap. Abim topları sen yapar mısın topları? Topları sen yapabilir misin?
Tamam. Kolay ki. O da kolay.
Abim ben yaptım ya. Gördün ya. İzledin ya beni.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Benim aynısını yap.
Arkadaşlar Mojang nasıl yüklenir onun videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bin like gelsin.
Bir may bir may mı?
Like demiyorum, like.
<laughs> Bir ne ne alaka oğlum ya?
Like. Şurada.
Lütfen, lütfen. Şa şa şa. Ben de benim bu ya. Trenler benim.
Hani topları sen yap dedin?
Tamam ya, şaka yaptım bunu.
Oy!
Tamam ama düşme.
Bağırma.
Ama yamulunca öyle atlama çünkü böyle geri gelmiyor.
Evet arkadaşlar buraya çıktık. Şimdi top atlayacağız. Böyle atladık.
Tamam.
Buraya geldik.
Düşme sakın bak, sana vururum.
Umut ben burasını e, sen okuldayken anlamadım. O yüzden yapamadım.
Ben yaparım.
Aa unuttum. Özür dilerim. Ah be. Olsun ama yaparız biz. Pro. Pro. Baba proyuz.
Isıracağım seni.
Umut ben ne yapıyorum kardeşim, yapabiliyorum değil mi?
Yapıyorsun da ama yapamıyorsun o trenleri.
Yapacağım. Umut şu an ilk defa yaptığım için.
Orası kaşındı mı? Kaşındı mı orası?
Ne, ne anlatıyorsun sen?
Kaşındı mı orası?
Sen ne anlatıyorsun be?
Sadece kaşındı mı onu sordum.
Hayır.
Kaşındı kaşındı.
Arkadaşlar tabii ki de biz e, buraları nasıl açtınız derseniz tabii ki de ayıcık toplayarak o ballı yeri açarsanız arkadaşlar kovanı, işte o zaman yani burayı da açabiliyorsunuz. Yani
Evet, mor yeri de açabiliyorsunuz. Yani şarkılı yeri de,
Ya Umut oynamasana şu perdeyle.
yani şarkılı yerlerle de gidebiliriz. Değil mi abim?
ya Umut bir dur ya. Ben başka bir şey anlatıyorum, sen başka bir şey anlatıyorsun.
Ben de anladım.
Ya açma şu perdeyi.
Niye aç? Açmıyor.
Evet arkadaşlar. Kardeşim başka bir şey anlatıyor, ben başka bir şey anlatıyorum.
<laughs> Ne diyoruz biz?
Evet, çıktık arkadaşlar. Buraya gelin. Buradan sonra arkadaşlar buraya gelin.
Suyu, suyu takip edin çünkü bir altın bir yer var.
Arkadaşlar kardeşimin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabii ki de bu benim kardeşimin.
Evet. Dur benim.
Hayır, burasını ben yapabilir miyim?
Tamam. Yap ya.
Az kalsın. Düşmez düşmez. Buraya kadar geldik. Düz gel. Düz gel.
Hı, düşün abi.
He.
Abi arkamızdan tren geliyor ya.
Düz.
Bir şey olur mu?
Olmaz ki.
Aa, gelme gelme git. <laughs> Tamam neyse arkadaşlar şakayı.
Ama çok uzakta ya. Biz de uzaktayız, o da uzakta.
Arkadaşlar bir şakayı yana bırakalım ve oyunumuzu.
Niye düştün lan? Niye düştün? Yanar göz. Yanar göz.
Anne Umut kötü söz söylüyor.
Ya. Sen yapamadığın için dedim.
Ya oynama perdeyle.
Niye oynamayayım ya? Götümü mü oynayayım? Allah Allah. Götümü mü oynayayım?
Anne Umut kötü söz söyleyip duruyor.
Kayırdım. Sizi takip edin diye biliyor musun? Tabii altın bir yer var. Orada bir tane de şalter var. Onu açarsanız ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar ben de ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü videosunda tam bakmadım.
O
Bunu
video biz oraya gelene kadar video bitmez burada. Bitmez lan. Geleceğiz oraya.
arkadaşlar tabii ki de ben ilk, ilk burada ikimiz de zorlandık.
Ben ben ağlıyordum, terliyordum.
Tabii
Ama çok terliyordum. Ama çok terliyordum.
abartma be Umut.
Gerçekten oğlum terliyordum. Ama şimdi gitti terlemem.
Abartıyorsun. Çok abarttın be Umut. Kaç abonem var senin?
Ee, bilmiyorum. Kaç bilmiyorum.
Arkadaşlar benim dört abonem var. beş oldu.
Beş mi oldu? Ne alaka?
Altı da.
Düşseydin direkt ben sana kızardım vallahi oğlum. Kızardım.
Arkadaşlar buraları biraz zor çünkü bunu çok küçükler yapamıyor, değil mi?
Evet abi, ben büyüdüm artık. Burasını sen yap. Ben yapmıyorum.
Abi ya dördüncüde yes.
Oğlum git la.
Uy. Oğlum ne yaptın?
Sen ne yaptın? Sen yaptın bunu, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Yo yeter be. Bıktım böyle geçmekten. Vallahi sinirlendim.
Yapacak bir şey yok abim. Yapacağız.
Çünkü videodayız.
Trenler çok önemli. O zaman orayı bana bırak. O zaman orayı bana bırak. Aha geliyor bu. Dur ben oraya çıkayım sana. Buraya demedim.
Evet arkadaşlar, bu arada sizlere bunu tanıtmış olduk. Arkadaşlar tabii ki de bunu e, böyle nasıl desem sizlere,
Arkadaşlar otuz liramız var.
bu parkuru kapat kapatmak istiyorsanız bunları yapın arkadaşlar, parkuru geçin.
Hayır, hayır kapatma.
Hayır, parkuru geçin arkadaşlar. Şöyle, pardon, özür dilerim arkadaşlar.
Pardon deme.
Yanlış.
Orada bir düğme var, basarsak yeniden olur. Biz göstermiştik ya ama.
Hayır, onu göstermeyeceğim. Bir dur artık ya, dur ya.
Ben geçerim.
Tam neyse arkadaşlar çıkalım. Şimdi arkadaşlar buraya tekrar basarsanız arkadaşlar parkur tamamen olarak gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın.
Altında gözükmüyor.
Bakın arkadaşlar. Zaten bak başlangıç yok.
Altında gözükmüyor.
Başlangıç da yok. Değil mi?
Hiç hilesi yok abi o zaman.
Arkadaşlar kanalıma abone olarak atmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olun. Yoksa sizi yer. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar.
Eh.
Sen de bay bay de.
Bay bay.